Farkında mısınız? Her 8 kadından biri hayatının herhangi bir döneminde meme kanseriyle tanışma riski taşıyor. 20 yaşın üzerindeki her kadın bu riskle yaşıyor ve yaş ilerledikçe risk de artıyor. Oysa erken teşhis meme kanserinin tedavisinde hayati önem taşıyor. Her ay düzenli olarak yapacağınız kendi kendinize muayene sayesinde çok geç olmadan meme kanserini fark etmeniz mümkün. 20-40 yaş arası 2 yılda bir, 40 yaşından itibaren yılda bir kez sağlık kuruluşunda meme muayenesi yaptırınız. 40-69 yaş arasındaysanız 2 yılda bir mamografi çektirin. Meme kanseri ile ilgili muayene ve tetkiklerinizi kanser erken teşhis tarama ve eğitim merkezleri ile mobil tarama araçlarında ücretsiz olarak yaptırabilirsiniz. Farkında ol, sevdiklerinle ol.